Evet, merhaba arkadaşlar. Tepkime türleriyle ilgili son videomuzu çekiyoruz. Bir on tane sorumuz var. Buyurun başlayalım. Tepkimesiyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Karbon monoksit var. Bir yanma tepkimesi, karbondioksit oluşmuş. Yanma tepkimesidir, doğrudur. Analiz tepkimesidir, yanlıştır. Burada bir sentez tepkimesi var. Parçalar bir araya gelmiş. Elimde bu parçalar var. Bütünü oluşturuyor. Sentez diyoruz biz buna veya birleşme diyoruz. C O iki yanmaya karşı asaldır. Doğru. Bunu yükseltgenme basamağından bulabiliriz. C O iki iki ile eksi iki eksi dört yaptı. sıfır olması için bunun artı dört olması lazım. Alabileceği maksimum yükseltgenme basamağını almış. Yanmayacaktır yani. otuz birin cevabı C seçeneği oldu. otuz ikinci sorudayız. Yukarıda verilen kavram haritasındaki yargılardan hangisi hatalıdır diyor. Kimyasal değişim. Peynirin küflenmesi kimyasal değişimdir. Bir doğrudur. Sıkıntı yok. Muzun kararması, meyvelerin kararması iki kimyasaldır. Doğru. Üzüm suyundan sirke yapılması, sirke yapılması kimyasaldır. Doğrudur. dört. Sütün üstünde kaymak oluşması. Bu fizikseldir. Fizikseldir. Yani sütten tereyağı eldesi de fizikseldir. O kaymakla tereyağını elde ediyoruz. Önemlidir. Veya buraya yazalım. Tereyağı eldesi. C O iki gazının suda çözülmesi asidik yapar. Asidik yaptığı için de kimyasaldır. Doğrudur. otuz iki için doğru cevabım D seçeneği oldu. Önemlidir. Bence notlarınızı almanız lazım. Sabit hacimli kapalı bir kapta bulunan N iki H iki gazları denklemine göre tepkimeye giriyorlar. Bu tepkime ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. Azot var, hidrojen var, amonyak var. Homojen bir tepkimedir. Hepsi gaz olduğu için hem giren hem de ürün hepsi gaz olduğu için homojendir diyorum. Aynı fazla. Yoğunluk başlangıca göre artar diyor. He, şöyle yapalım. Yoğunluk sabit hacim demiyor mu bana? Evet. Duralım burada. Bu yoğunluk soruları biraz sıkıntılı. D eşittir M bölü V idi. İyi de kabın hacmi sabitse, kapalı sabit hacimli kap. Bu değişmedi. Yani burası sabit. E peki ilk baştaki gaz miktarımla en sondaki gaz miktarım dönüşsün veya dönüşmesin, bitsin veya bitmesin. Bu da sabit. Yani kabın içinden ben madde dışarı almadım. Hacim değişmedi. Artar dediği için yanlıştır. Analiz tepkimesidir. Bu da yanlıştır. Bu nedir? Sentez tepkimesidir. İkinci için nedir? Değişmez diyorum yoğunluk. O zaman yanlışı sorduğu için iki, üç ve yanlıştır. Güzel sorudur. otuz üçü bence kendiniz bir çözmeye çalışın. Sonra dinleyin.
Aşağıdaki reaksiyonlardan hangisi sentez tepkimesine örnektir? Neydi sentez tepkimesi? Sentez. Parçalar elimde olacak. Parçalar bir araya gelecek. Neyi oluşturacak? Bütünü oluşturacak. Yani bak burada ne olmuş? Parçalarım var. Neyi oluşturmuş? Bir bütünü oluşturmuş. otuz dördüncü sorunun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. otuz beşe bakıyorum. Aşağıdaki tabloda X, Y, Z maddelerin bazı özellikleri ve havanın yoğunluğu verilmiştir. Hava yoğunluk bir virgül yirmi dokuz, X, Y, Z yoğunlukları burada bir doksan altı, sıfır sıfır sekiz, bir buçuk. O iki ile tepkime vermez. Bu ısı vermiş, bu ısı almış. Y yakıt olarak kullanılabilir diyor. Bu doğrudur. Çünkü Y'nin ısısı nerede? Ürünlerde. Ürünlerde ise ısı yakıt olarak kullanılabilir. Mesela bu kullanılmaz. X yangın söndürücü olarak kullanılabilir. Bu da doğrudur. Yangın söndürücü olması için yanmaması lazım. Yanmıyor. Yoğunluğu daha büyük olması lazım. Yani D X büyük D hava olduğu için kullanabiliriz. Z uçan balonlarda kullanılabilir. Z'nin yoğunluğu kaç? bir buçuk. Halbuki burada havanınki ne? bir yirmi dokuz. D Z büyük D hava olduğu için hava balonlarında, yani uçan balonlarda kullanamayız. Yanlış olmuş. Doğru cevabım bir ve üç olacaktır. otuz beşinci için doğru cevabım. Buyurun otuz altıdayız. Ne var elimizde? Denkleştirilmiş tepkimesinde X, Y, Z değerleri aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir diyor. Karbon kaç tane burada? beş. Karbon burada bir tane var. Kaçırmayacağım bunu. O zaman X dediğim şey ne olacaktır? dört olacaktır. X'in olduğu yere ne yazacağız? dört yazacağız. Y'ye gelelim. Hidrojene baktım. <clears throat> beş ile iki kaç tane? on tane. Burada bir tane hidrojenim var benim. E geriye Y'nin kaç olması lazım? dokuz olması lazım. Hidrojenin ne olması lazım? dokuz. Burayı da attım. Geriye iki seçeneğim kaldı. Oksijene baktım. beş ile iki kaç yaptı? on. beş ile bir kaç yaptı? beş. Topladım, kaç tane oksijenim var? on beş. E burada bir, iki var. iki tane burada var. Bana kaç lazım? on üç. Bu Z dediğim şeye de on üç bölü iki yazmalıyım. Doğru cevabım otuz altı için D seçeneği oldu. Bence güzel soruydu. Çünkü aradaki oksijenler falan unutulmaya çok müsait. Dikkatli olacağız. otuz yediye bakıyorum. <clears throat> Ne var elimde? Bir maddenin yangın söndürücü olarak kullanılabilmesi için verilen özelliklerden hangilerini taşımalıdır? Yoğunluğu havanın yoğunluğundan küçük olmalıdır. Yanlış. Yoğunluğu havadan büyük olmalıdır öncelikle. Yanıcı olmamalı. Doğru. Havadan ağır olmalı. Doğru. O zaman doğru cevabım ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. otuz yedi için. otuz sekize bakıyorum. <clears throat> Asit baz tepkimesi değildir. Onun için asit bazları çok iyi tanımalıyım. Bu asittir. Fosforik asit. Bu bazdır. Asit baz tepkimesidir. Bu bazdır. Bu asittir. Asit baz tepkimesidir. Şu bazik maddedir. Metal oksitler baziktir. Bu asittir. Ametal oksitler asit bazdır. Bu asit, bu da bazdır. Asit baz tepkimesi. Halbuki bu ne? Çözünme, çökelmedir. Çözünme, çökelme tepkimesidir. Doğru cevabım C seçeneği oldu otuz sekizinci soru için. otuz dokuza bakıyorum. <clears throat> Evet, ne yapmış? H C L var suda, N H üç var suda. Yandaki düzenekte Erlenmeyer içerisindeki N H üç sulu çözeltisi üzerine yavaş yavaş H C L sulu çözeltisi ekleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Valla çok güzel sorudur. Şöyle yapalım. H C L suda diyorum. Artı N H üç suda. Ok çekiyorum. N H dört C L suda. Nötralleşme reaksiyonu gerçekleşir, doğrudur. Bazıları diyecek ki aa doğru olur mu? Nerede su? Ürünlerde su yok. Söylüyorum, kendim söylüyorum. Ürün kısmında H iki O yok. Çok dikkatli olacağız. Şimdi burada şuna dikkat etmeliyiz. Girenler sulu ortamda mı? Evet, bu suda, bu suda. Mantığım şu olacaktır. Sulu ortamda baz sulu ortama ne veriyor? Hidroksit iyonu veriyor. Asit sulu ortama ne veriyor? Hidrojen iyonu veriyor. Sulu ortama hidrojen verenlere asit, hidroksit verenlere baz diyorduk. Görünmese bile böyle bir nötralleşme tepkimem vardır benim. Eğer bir asitle baz sulu ortamda yani suda tepkimeye giriyorsa üründe su olmasa bile bu bir nötralleşmedir. Genelde şöyle yazar. N H üç H C L N H dört C L işte nötralleşme değil. Eğer bu burada gaz yazsa, burada gaz yazsa, burada katı yazsa doğrudur. Buna itirazım yok. Ama sulu ortama geldiğinde su çıkmasa bile buna biz ne diyoruz? Nötralleşme. Oluşan tuzun sulu çözeltisi elektrolittir. Doğru. Suda iyi iyonlarına ayrışır bu. Asit baz reaksiyonu gerçekleşir. Doğrudur. Doğru cevabım bu soru için E seçeneği oldu. Valla buraya üç yıldız atıyorum. Eksiğim varsa kesinlikle faydası vardır buranın. Buyurun son sorumuzdayız. kırkıncı soru. Valla grafik sorusu ya bu şimdi. Dinliyorsun. Önce burada durdur beni. Konuşturma beni. Sus de. Bir dur dinle beni de. Kendimi yap. Sonra bir dinle. Çok güzel sorudur. İyi yakalamışlar. Sabit hacimli kapalı kapta artansız gerçekleşen tepkimeye ilişkin aşağıdaki grafikler çizilmiştir. Buna göre çizilen grafiklerden hangileri doğrudur? Sabit hacimli kapalı kapta toplam kütle her zaman korunur, bir doğrudur. Hani kapta gaz çıkışı olsa bile benim fikrim toplam kütle korunur, kabın kütlesi azalabilir.
Gaz basıncı iyi de gaz basıncı ikiye atladım bu arada. Gaz vardı. Burada gaz yok. Ürünlerde gaz yok. E, gaz basıncı ilk başta var. Sonra zamanla ne oluyor? Sıfıra geliyor. üç yanlış oldu. Peki iki için valla durdur burada bak. Bir daha söylüyorum. Bir kendin yorumla bakayım. Sen ne diyorsun? iki için toplam molekül sayısı. Biz molekül kavramını kimler için kullanıyoruz? Kovalent bağlı olanlar için kullanıyoruz. Yani bunun için molekül kavramı kullanmıyoruz. Çok önemli. Bunun için molekül kavramı kullanmıyoruz. E peki ne oldu o zaman? İlk başlangıçta O iki molekülü vardı. Bir yerden başlayacaktı. Ama artansız gerçekleştiğine göre artık ortamda molekül olmadığına göre grafiğim şöyle olmalıydı, sıfır olmalıydı. Çünkü molekül yok en son. E üründeki M G O ne? Buna biz iyonik bağlı diyoruz. Molekül demiyoruz. Çok güzel sorudur. üç yıldızı hak ediyor bu soru. Bu ve bundan önceki hangileri nedir? Doğrudur diyor. Yalnız bir oldu doğru cevabım kırkıncı soru için. Böylece kimyasal tepkime türlerinin sonuna geldik. Bundan sonra kimyasal hesaplamalar yapacağız. Gerçekten gardınızı düşürmeyin. Yani kimya bildiğiniz gibi tamamen istisnalardan oluşan bilgi yüklü bir ders. Bir geometri değil, bir matematiğin problemleri değil. Onun için bir eşik vardır. Önce o eşiği halletmemiz lazım. Yani kimya diline hakim olmamız lazım. Bunu aştığınız zaman çok daha rahat olacaktır her şey. Her denemede karşınıza yapamadığınız bir şey çıkabilir. Kesinlikle gardınızı düşürmemelisiniz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar. Bol sabır diliyorum. Bol mücadele. Görüşmek üzere.